Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, size bir Minecraft videosunda beraberiz. Arkadaşlar en son e, dev, e, Diamond devresi yapmıştık. Hatırlıyorsanız. Yetmez ya. Yetmez. Buraya bayağı hepsi gitti. Yetmeyecek. İki tane yeter. Neyse, sağlık olsun. Bu video az olacak. Hemen kır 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 kır. Daha karlı bu arada. Lan sus, bir sus köpek, bir sus. Arkadaşlar bir de köpeğim var. Gıcık kapıyor bana. Dışarıda havlıyor sabahtan beri. Video zamanı bir kere daha havlıyordu. Dıt, hemen kapattım videoyu. Sildim onu, attım gitti. Arkadaşlar e, bana katılmak isteyen varsa yorumlara yazın. Beğeni olmayı bir e, bir abone olmuş. Yani bir abone nedir arkadaşlar ya? Siz için çabalıyorum, ediyorum. Daha ne istiyorsunuz ya? Diğer kanalımda üç üç tane video çektim. Daha beterdi. Onlara daha neler yaptınız ya? Buna da bir şey yapın. Ee, bunda ne yapsam? Enchantment table yaptım. Daha ne toplayacağım? Ee, daha gitmek kaldı da. Bakın arkadaşlar ne yapacağım ben. G G. Creeper. G G. Bu. Bir de. Arkadaşlar neyse yeni serimiz. Neyse arkadaşlar yeni serimiz Super Meat Boy olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.